E, mobil ve uygulama güvenliği konusunda son yıllarda hangi trendler ve gelişmeler yaşandı?
Özellikle bizim burada DevSecOps bakış açısıyla iki önemli güvenlik durumundan bahsetmek istiyoruz. Birincisi konteyner güvenliği. Artık mobil uygulamalar ve web, web uygulamaların çoğunluğu mikroservis mimariyle yazıldığı için konteyner tarafında güvenlik durumlarımızı ölçmemiz, görünür hale getirmemiz, buradaki güvenlik durumlarını e, organizasyona anlatmamız ve çözmemiz e, kıymetli oluyor. İkinci diğer önemli bir konu bahsettiğimiz sunumda da e, açık kaynak kod güvenliğinin sağlanıyor olması. Çünkü artık projelerde, mobil uygulamalarda da, web uygulamalarda da e, önemli birçok komponent açık kaynak kod, e, açık kaynak kod. Dolayısıyla bunları sizin uygun şekilde projenize entegre etmeniz, gerekli izinleri almanız e, gerekmekte lisans olarak. Güvenlik olarak da buradaki e, zafiyetleri uygulamanızı geliştirirken daha henüz canlı ortama çıkmadan e, çözmeniz e, kritik durumda. E, Dolayısıyla biz e, iki önemli konu olarak bunu gündem yaptık bugün. Öyle diyebilirim.